Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bir önceki videoda bahsettiğim plan programı yaptım. Gördüğünüz üzere 12 Haziran, 13 Haziran ve 14 Haziran'da AYT özellikle kalan konularım tamamı bitiyor. Programın çok yoğun olduğunu biliyorum. Hatta yazarken ben de tereddüt ettim, yani bu kadar şeyi nasıl yetiştireceğim diye. Ama sonuçta YKS için son kez dedik ve yola koyulduk. Geri kalan günlerde deneme ve kısa kısa tekrarlar yaparak konularımı tamamen pekiştireceğim ve sınava tam şekilde girmeyi umut ediyorum. Her gün Türkçe branş denemesi ve fen branş denemesi çözmeyi hedefliyorum. Programım kısaca bu kadar. Yarın 12 Haziran. Yarın 12 Haziran Perşembe gününde olan görevlerimi tek tek yapıp akşamında da bu şekilde kısa bir video çekerek hem moral motivasyon açısından hem de dersleri tamamlayıp tamamlamama açısından kısa bir hem bilgilendirme hem de yarın için bir motivasyon kaynağı olarak videoyu yayınlayacağım. Umarım herkes için çok güzel olur. Bu şekilde videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.